Çocuklarınızı yetiştirin. Şimdi de onu söylüyorum. Tehlike henüz geçmiş değil. O zaman dedim ki, ey anne babalar, ayağınızın torabı olayım. İhtilalleri, darbeleri önlemek istiyorsanız 15 yaşından itibaren erkek çocuklarınıza her gün sarılın. Her gün sarılın. Deyin ki oğlum, oğlum askere gittiğinde, şimdi bir ilave emniyete polis olduğunda sana komutanlar, sana amirlerin, halkın verdiği silahı halka çek emrini verirse, halkın seçtiklerini vur emri verirse, sen de silahınla beraber halkın yanına çekip geçip o hainlere silah doğrultmazsan sütüm haram olsun sana, sütüm haram olsun sana, sütüm haram olsun sana, hakkım haram olsun sana de bakalım bu ihtilalleri yapabilir mi? Elhamdülillah. Şimdi geçti bolun pazarı. Türkiye'yi kimse yenemez. Müjdeyi açıklamaya mecburum. Neden yenemez? Niçin Türkiye sahipsiz bırakılmıyor? O benden senden değil. Çünkü Türkiye'nin sigortası Hendek'te atıldı dedim. Türkiye Hendek'ten korunuyor. Neden? Allah Resulü Aleyhisselam Kabe-i Muazzama'nın, Medine-i Münevvere'nin, Kudüs-ü Şerif'inin sigortasını Anadolu'dan takmıştır. Türkiye düşerse Kabe düşer, Medine